Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayı başladı. İlk önce herkesin Ramazan ayını kutlarım. İnşallah hayırlara vesile olması dileğiyle. Evet arkadaşlar, iftara ben bugün tatlı olarak çikolatalı pasta yaptım. Yapımı çok kolay ve çok basit. Herkesin evinde kolayca yapabileceği bir tarif. Aşırı lezzetli oluyor. Bence siz de denemelisiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen yapımına geçelim. Malzemeler her zamanki gibi ekranda ve açıklama kısmında mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, 3 tane yumurta kullanıyorum keki için. 200 mililitre süt. Arkadaşlar ben hazır kek harcı için böyle pakette harç kullandım. Bunun içinde un, şeker ve kabartma tozu var. 3 dakika kadar mikserle karıştırıp kek harcımız hazır olacak. Evet arkadaşlar, bu harcı her markette bulabilirsiniz. Yani gerçekten çok basit oluyor. Hele de çocuklar neler için. Kekimiz kabaracak mı, kabarmayacak mı diye düşünme derdi yok. Yani kesin çözüm. Çok güzel oluyor. 3 dakika kadar karıştırdım arkadaşlar ben. Evet, işte paketimiz bu. 3 yumurta ve krem şanti kullanın yazıyor ama ben süt kullandım krem şanti yerine. Yani sütle de oluyor. Harcımız hazır. Kek kalıbımı tereyağlı yağlıyorum. Her bir tarafını. Harcımı alıyorum kek kalıbıma ve 170 derecede fırına atıyorum. Yani kontrollü bir şekilde. Bu arada kek harcım çikolatalı parçalıymış. Ve herhalde brownie tadında olacak. Bakalım. Fırına atıyorum. 170 derece fırınıma. Ve hemen kremamı hazırlamaya geçiyorum.
Bir paket krem şanti ve 4 kaşık şeker koyup mikserle karıştırıyorum. İstediğim kıvama geldi. Çikolatalı yapacağım için yani keki de çikolatalı, kreması da çikolatalı olacak.
Bir küçük kavanoz çikolata kullandım.
Herhangi bir marka olabilir, fark etmez. Onunla beraber krem şantiyi de karıştıracağım. Evet arkadaşlar, krem şanti ile çikolatamız karıştı. Ve ben bu kremayı buzdolabına koyacağım kekim pişene kadar orada buzdolabında dursun diye. Evet arkadaşlar, kekim 50-60 dakika bir süre içinde 170 derece fırında pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Keki iki parçaya ayırıyorum.
Arkadaşlar benim vaktim yoktu. Ben sıcak sıcak keki ve çalışmaya başladım süslemek için. Yani sizin vaktiniz varsa kekin soğumasını bekleyebilirsiniz. Daha güzel bir sonuç alabilmeniz için. Ama gerçekten benim pastam da şahane oldu. Brownie tadında ve çok lezzetli oldu gerçekten. Bu arada arkadaşlar sizden ricam, hala kanalıma abone değilseniz kırmızı butona basıp abone olabilirsiniz. Zili açmayı unutmayın ki bir sonraki videomun bildirimini alabilirsiniz diye. Videolarımı devam ettirmek için sizlerin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, dikkatli bir şekilde böyle ikiye ayırdım ve süslemeye geçeceğim arkadaşlar. Yani kekimiz çikolata olacak, kremamız çikolatalı, her şey çikolatalı olacak. İstediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. Size iyi seyirler diliyorum ben süslerken. Kekimi ıslamayacağım zaten, bu kek harcı hazır olduğu için çok yumuşak oluyor. Yani sütle veya başka bir şeyle ıslamama gerek yok.
Ortasına çikolatalı kremadan koyuyorum ve ikinci katımı da üstüne koydum. En üstte de kremadan süreceğim. Ve yine aynı kremadan süsleyeceğim arkadaşlar.
Videomu buraya kadar izlediyseniz, çikolatalı pasta tarifimi beğendiyseniz videomun altındaki yorum kısmına görüşlerinizi ve yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğen butonuna da basmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden herkese çok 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 teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kolay, çok basit ve çok lezzetli. Çikolatalı pasta sevmeyen yoktur sanırım. Biz çok seviyoruz. Hele de ben çok seviyorum. Mutlaka tavsiye ederim. Ben sıcak çalıştığım için kek pastamla buzdolabında akşama kadar durdu ve gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden yapanların eline sağlık, afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.